Elbette Türkiye'nin gündemi koronavirüs, dünyanın gündemi koronavirüs. Bizler de hem sizlere ekran başında hem de aslında kendimizi de bilgilendirmek, daha çok bilinçlendirmek için uzmanlarımıza danışmayı da sürdürüyoruz. Şimdi sevgili izleyenler, Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Doktor Sayın Özlem Sezen karşımızda. Sayın Sezen merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba Aslı Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle saat 21'de tüm sağlık çalışanları alkışlandı ve 2 günde böyle devam edecek. Toplamda 3 gün bu şekilde olacak. Bizler de efendim bu özverili çalışmalarınızdan dolayı sizlere alkışlıyoruz ve bu zamanda birlik ve beraberlik anlamında sağlık çalışanlarımızın yanında olduğunu söylemek istiyoruz. Şimdi Sayın Sezen, ne yazık ki 4. ölüm gerçekleşti, Sağlık Bakanı açıkladı ve koronavirüsle ilgili testler de yapılmaya başlandı. Daha doğrusu sayıları belki de artırıldı. Ve bu teste baktığımızda o testlerden sonra 168 pozitif çıktı. 1981 testten 168 kişide vaka sayısı görülmüş oldu pozitif olarak. Acaba ne kadar çok test yapılırsa o kadar çok vaka sayısı artıyor diyebilir miyiz bu durumda?
Öncelikle bu alkışlar için çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanımıza da kampanyaya uyan ve sağlık çalışanlarını destekleyen, alkışlayan halkımıza da çok teşekkür ediyoruz. Sağlıkta şiddetin çokça konuşulduğu, hatta şiddete karşı ertelemesiz, caydırıcı cezaları talep ettiğimiz, bu konuda toplantılara gittiğimiz, yasa önerileri sunduğumuz bir dönemde bakanlığımızın böyle bir jesti bizi çok mutlu etti sağlık çalışanları olarak. Çok da ihtiyacımız varmış. Moral ve motivasyon oldu. Sağlıkta şiddet yasasının da çıkmasını buradan talep ediyorum. Sağlıkçının, sağlık çalışanının değerinin anlaşılmış olması için de teşekkür ediyorum. Testlere gelince daha önceki bir görüşmemizde hatırlarsanız yine bu konu konuşulmuştu ve Güney Kore örneği verilmişti. O zaman da yapılan çalışmaları biraz bahsetmiştim. Çalışmalar ilerledikçe testlerin değeri anlaşılacaktır diye. Şu durumda test sayısının fazla olması, olası her vakaya test yapılmasının doğruluğu biraz daha ortaya çıktı. Tabii COVID-19 hastalığı tanısı için testler önemli. Hasta olanların izole olması, işte korona taşıyıcılarının izole olması çok önemli. En başından beri sosyal izolasyon, sosyal izolasyon dememizin bir sebebi de bu. Hasta olmasanız bile bu virüsü taşıyıp bulaştırıcı olabiliyorsunuz. Bu açıdan da testlerin ayrıntılı olarak yapılıyor olması Önemli. Bakanlığımız da test sayısını arttırmış. Bu da olumlu bir gelişme.
Evet, günde 15 bine yakın bu sayıyı artırmayı amaçlıyoruz demişti Sağlık Bakanı da. Umarız vaka sayısı artmaz ve taşıyıcı sayısı artmaz, ölü sayısı artmaz diyelim. Hakikaten korku içerisinde aslında bizler de yaşıyoruz. O şekilde yaşamımızı sürdürüyoruz. Baktığımızda mücadele kapsamında elbette herkes ne yapıyor? Tedbirini alıyor ancak ateşi çıkan, öksüren birçok kişi de bu belirtileri gösterdiğini düşünüp hemen sağlık kurumlarına gidiyor Sayın Sezen.
Evet.
Peki ekipmanlar yeterli mi? İşte bu soru devreye giriyor. Aile hekimliklerinde, diğer kurumlarda ekipman yeterli mi?
Diğer kurumlar açısından çok konuşabilir miyim bilmiyorum ama aile hekimliklerinde ekipmanların yetersiz olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Biz aile hekimleri kurgu gereği kendi malzemelerimizi kendimiz alıyoruz ve bunun için bir cari ödeneğimiz var. Bu cari ödenek de aile sağlığı merkezinin bütün giderlerini ve beraberinde zaman zaman çalıştırdığımız personellerimizin maaşlarını ödüyoruz. Şimdi şu dönemde bizim maske de almamız gerekiyor ki kendimizi korumak için ama maskeler yok. Maskelerin ve el dezenfektanlarının bulabildiklerimizin de fiyatları çok yüksek. Biz zaten sağlık çalışanıysak ve şu dönemde ilk olarak karşılaşan kişiler bizsek, bize bu koruyucu ekipmanın Sağlık Bakanlığımız tarafından teminini biz federasyon olarak da daha Mart başında öngörerek talep ettik. Bu taleplerimiz karşında bazı illerde dağıtımlar olduğunu duyuyoruz. Ancak bunlar yetersiz. Bizim de kendimizi korumak açısından buna ihtiyacımız var. Aile hekimleri koruyucu hekimliğin teminatı ama aile hekimlerinin de şu an korunmaya ihtiyacı var. Sayın Bakanımıza talebimizi buradan bir kere daha sizler aracılığıyla da iletmiş olalım.
Evet, ekipman yeterli olduğunu söyleyemem.
Ekipman eksiklerimiz var.
En azından aile hekimliklerinde dediniz.
Aile hekimleri için. Evet.
Maske ve eldivenle ilgili bir şey söylediniz mi az önce bilmiyorum ama yine sormak istiyorum. Çok önemli çünkü siz birebir o kişilerle temas halinde oluyorsunuz ve sosyal mesafeden bahsediyoruz. Aile hekimliklerinde maske, eldiven yeterli mi? Bakanlık tarafından sizlere ulaştırıldı mı? O durumda bir eksiklik var mı?
Var, var. Maskemiz, eldivenlerimiz eksik. Kendimiz temin etmeye çalışıyoruz bunları. Bulmakta güçlük çekiyoruz. Bulduklarımız da çok pahalı. Yani gerçekten yüksek fiyatlar ödeyerek alıyoruz ama zaten biz de bakanlık çalışanıyız ve şu özellikli dönemde bakanlığımız tarafından bu konuda da desteklenmek istiyoruz.
Evet, biz de buradan sesinizi duyurmuş olalım. Bir diğer önemli konuysa Sağlık Bakanı dün meclisi bilgilendirdi, vekilleri bilgilendirdi. Vaka sayısıyla ilgili, bu zamana kadar alınan tedbirlerle ilgili ve orada aslında çok önemli ifadeler kullandı. Öyle ki yerli test cihazı geliştirildiğini belirtti ve Amerika'ya gönderileceğini de belirtti. 500 bin sipariş aldıklarını Amerika'dan da belirtti. Bu çok önemli bir durum. Şimdi biz sizinle ne konuşuyoruz? Ekipman eksik, maske gelmiyor, eldiven gelmiyor diyoruz. Peki tablo böyleyken yerli bir cihazın üretilmesi elbette çok güzel bir şey önlem açısından ama aile hekimliklerine böyle bir şey geldi mi? Siz bu cihazı gördünüz mü? O cihazın özelliklerini tanıyor musunuz? Gelmediyse de daha ülkemizde yaygınlaştırılmadan ihracat olarak, yani başka yerlere ithalat olarak gönderilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aile hekimliklerine böyle bir ekipman gelmedi. Yani bir test cihazı gelmedi. Bunların bize gelmesinin de aslında doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Kesin tanı koymak için PCR testleri gerekir. Bu da yüksek riskli vaka belki açısından gerekli olabilir. Yani biz ne yüksek riskli vakayı izole edebiliriz, ne yüksek riskli vakayı tanı koyduğumuzda tedavi edebiliriz. Bunların yine sevkini sağlayacağız. Yani bakanlığımız bunu ithal edebilecek kadar çok sayıda üretmiş demek ki yapıyor. Ama zaten bu testlerin yapıldığı belli merkezler var şu anda. Yani oralarda vardır bu cihazlar diye düşünüyorum.
Evet, 500 bin sipariş aldık ve gönderdik ifadelerini kullandı Sağlık Bakanı. Şimdi efendim, Sağlık Bakanı dün yine önemli bir şey söyledi. Aslında bu durumda size bunu bir sormak lazım. Kafalarımız karıştı çünkü. Öyle ki Aytaç Yalman'ın ölüm haberini verirken başka hastalarla ilgili de konuştu Sağlık Bakanı. Daha önce pozitif çıkan bir vakanın negatif çıktığını, ancak negatif çıkan bir hastanın da pozitif çıkabileceğini, o pozitifin daha sonra da negatife dönüşebileceğini söyledi. Bu durumda kafalarımız karıştı. Sağlık Bakanı'nın bu açıklamasını biz de bir uzmana sormak istiyoruz, size sormak istiyoruz. Negatif çıkan bir vaka daha sonra pozitif ve daha sonra negatif çıkabiliyor mu? Bu tür değişiklikler de gündemde olacak mı? Çin'de ikinci bir dalgadan bahsediliyor. Ne açıdan bu yorumlanıyor? Tehlike sürüyor mu bu konuda?
Şimdi şöyle, hastalıkların, özellikle bulaşıcı hastalıkların belli dönemleri vardır ki serolojik testlerde pencere dönemi denir. Yani çok bir bulgu çıkmaz. Covid-19 tanısı için de bir pencere dönemi olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü yani bu yönde yayınlar var. Çok yeni bir enfeksiyon. Yani o yüzden de sürekli daha önce bunun yaşandığı, testlerin yapıldığı diğer ülkelerin tecrübelerinden yararlanıyoruz. İzole edilen bazı vakalarda işte 7. günde yapılan testlerde negatif çıkıp daha sonrasında pozitif çıktığı yönünde yayınlar var.
Bunları daha çok enfeksiyon hastalıkları ya da viroloji hastalıkları hocalarımız daha doğru cevap verecektir. Ama yüksek şüphe olduğunda, bulgular bunu desteklediğinde tanı kriterleri olarak bunu doğrulayacak, bu rahatsızlıkları doğrulayacak başka bir hastalık bulunmadığında test negatif bile olsa COVID-19 tanısı yüksek şüpheyle tedavi yapılabilir. Bunu söyleyebilirim.
Evet, biz de Türkiye'de ilk vaka 11 Mart'ta oldu. Sağlık Bakanı açıkladı. Ve aslında 11 Mart'tan önce de acaba Türkiye'de böyle bir vaka yok mu diye bizler de merak içerisindeydik. Ve şöyle bir duyum da var aslında Sayın Sezen. 11 Mart'tan önce aile hekimliklerine, diğer sağlık kuruluşlarına giden ve o belirtileri gösteren kişilerin olduğu, özellikle akciğer konusunda solunumla alakalı sıkıntıları olduğu belirtilen hastalar var. Acaba 11 Mart'tan önce gelmiş olabilir mi? Ya da siz hiç öyle bir hastayı ağırladınız mı kendi aile hekimliğinizde? Böyle bir iddia doğru mudur acaba 11 Mart'tan önce de vardı diye?
Şöyle, yani Çin'de yapılan çalışmalar var. Tanı almış vakaların öncesinde de aslında bu tür şüpheli vakaların olduğu ve bu tür hastalığı olan vakaların olduğu şeklinde. Bu da ancak geriye dönük çalışmalarla olur. Bir olasılık vardır. Yani %100'dür demek bilimsel kanıtlamadan çok zor ama böyle bir olasılık var. Yani bizim ülkemizde de bu şüpheyle testler yapılmıştır diye düşünüyorum. Bizler de zaten yurt dışından gelmiş olan kişilerde izolasyon istesek bile rahatsızlığı olduğunda, şikayeti olduğunda bu tür testler yapılmıştır. Bilim Kurulu'nun önerileriyle algoritmalar düzenlendi ve bu algoritmalara göre davranıldı. Yani bu algoritmalarda belirlenen test kriterleri vardı. Yurt dışından gelmiş olmak, yüksek ateşi olmuş olması, beraberinde solunum sıkıntısı ve öksürüğü olmuş olması olası vaka tanımıydı. Ve bu olası vaka tanımlarında yapılan tetkiklerde diğer şeyler dışlanan da korona olasılığı olduğunda bu testler yapılıyordu.
Evet.
Yani o yüzden olası vardır.
Tabii. Evet. Şimdi tabii risk altında olan gruplara baktığımızda bunlardan aslında belki de en başta gelenlerden bir tanesi meslek grubu olarak uçuş personelleri. Uçuş personelleri yurt dışına gidiyor. Tabii sınırlarımız kapatıldı, bazı yerlere uçuşlar durduruldu ancak onların dışında yine uçuş yapıyorlar. Ve bize söylenilen aslında yurt dışından gelen kişilerin Sağlık Bakanlığı'nın da ısrarla üzerinde durduğu o 14 kuralının içindeki 14 gün evinizde kalın lütfen uyarısına baktığımızda o uyarının Uçuş personeline uygulanmadığını aslında görüyoruz.
Evet.
Sağlık Bakanlığı tarafından onları kapsamadığı belirtildi ve Türk Hava Yolları çalışanlarına gönderildi öyle bir SMS. Peki bu durumda ki maske ve eldiven takmadıkları da belirtiliyor. Şu süreden sonra kendilerinin temin etmesi gerekçesiyle takabilecekleri belirtildi. Uçuş personeli ne kadar risk altında ve Sağlık Bakanı Sayın Koca demişti ki ülkemize bir vaka yok ama eğer bir vaka gelirse yurt dışına giriş çıkışlar sebebiyle gelecektir demişti. Baktığımızda o kişiler yurt dışına çıkıyor, geliyor, karantinaya alınmıyorlar ve planlı uçuşlarını sürdürmek zorunda kalıyorlar. Bu anlamda bir uzman olarak o riski nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bazı kollarda da, hizmet kollarında da hizmetin devamlılığı önemlidir. Yani uçuş personeli de özel nitelikli hizmet grupları. Yani o yüzden de onların hijyenlerine dikkat etmeleri çok önemli. Genel işte mesafeyi koruyabildikleri kadar koruyacaklar. Zaten uçuş alanlarında da, hava alanlarında da ateşi olanlar ayrılıyor. Bildiğim kadarıyla onların da uçağa binmelerine izin verilmiyor. Yüksek riskli olan ülkelerle uçuşlar tamamen iptal edildi. Bu açıdan tabii ki hizmetin devamlılığı da önemli. Uçuş personelleri de katılacaklar. Ne yapacaklar? Genel hijyen kuralları hepimiz için çok önemli. Yani metroya bindiğimizde, otobüse bindiğimizde nasıl dikkat ediyorsak, uçuş personeli de işte gerekli hizmeti gördükten sonra mutlaka el temas, ellerinin hijyenine çok dikkat edecekler. Ellerini mümkün olduğunca yüzlerine, gözlerine ve ağızlarına değdirmemeye çalışacaklar. Uçuşları bitip evlerine gittikten sonra kıyafetlerini belli bir alanda çıkartıp yıkayacaklar ve havalandıracaklar yıkayamadıkları malzemelerini. Ve kendileri mümkün olduğunca sosyal izolasyon kurallarına uyacaklar. Bizler gibi, bizler de öyle yapıyoruz. Onlar da özellikle hizmet grubunda oldukları için buna dikkat etmeleri önemli.
Pekala, çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız, o yorumlarınız, bizleri daha çok bilgilendirdiğiniz için efendim. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Doktor Sayın Özlem Sezen karşımızdaydı sevgili izleyenler. Koronavirüsle ilgili bizleri bilgilendirdi.